Dışarıda balığı çok kurutuyorlar. Senin balığın daha güzel.
Çok kötü detay.
Tabii tabii. Büyük sahtekar. Vallahi.
Sen bayağı insan sarrafıymışsın yalnız.
Sallıyorum ama fena değilim be.
Yok yok iyisin.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba. Tebrik ederim. Makalenizi çok beğendim.
Ha, okuyabildiniz mi? Teşekkür ederim.
Gerçekten çok ilginç vakalar. Jelastik epilepsi serisi. Provokasyon teknikleriniz takdire şayan. Bunu literatüre kazandırdığınız için gerçekten ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Müsait bir zamanınızda sizinle daha detaylı görüşmek isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Peki. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Mehmet Ali, bu benim makalemin konusuydu yalnız.
Senin makalen derken?
Sen bayağı bayağı benim makalemin konusunu araklamışsın.
Ee, konu senin tekelinde değil herhalde senin, ha?
Sana inanamıyorum ya.
Nefesim sıkışıyor.
Canım birazcık su iç, rahatlarsın.
İstemiyorum. Yine aynı şey olacak. Yine aynı şey olacak. Biz lanetlendik mi biz? Biz lanetlendik mi? Niye böyle oldu? Yoksa birilerinin ahını mı aldık? Niye? Aldık herhalde. Anlamadım ki ben niye bu kadar acı çekiyorum?
Bir şey olduğu yok canımın içi, bir şey olduğu yok.
Hı.
Bak birazdan kalkacağız, evimize gideceğiz, merak etme.
Bütün gün zaten kötü bir şey olacağını hissettim. Hissettim. Dün gece Can'ı rüyamda gördüm. Çocuk koca koca dalgaların arasında kayboluyor. Anne diyor, bağırıyor, beni çağırıyor. Anne yardım et diyor. Atlıyorum, arıyorum yok. Arıyorum yok. Ama sesi hala kulağımda.
Kabus işte.
Yok. Bu seferki çok gerçekti, çok gerçekti. Ter içinde kaldım. Gidip Berna'nın yatağına yattım.
Canım gel. Gel. Devamlı aynı rüyaları görüyorsun, tamam mı? Bunları kötüye yorma lütfen.
Yok ama bu sefer ilk defa Can'ı gördüm. İpek Hanım'a haber verdiler mi?
E söyledim ya güzelim, hastanede yemek mi ne varmış? Herkes orada. Bize acil doktoru ilgilenecek.
Öyle olmaz ki.
Niye?
Söylesene. İpek Hanım'ın hastası desene.
E söyledim mi?
Söylesene, bir şey söylemen lazım.
Konuştum ben onlarla. Lütfen sakin olur musun?
Susarsan olmaz ki. Nerede ama?
Sakin ol.
Doktorlar nerede?
Sesini bir tamam.
Koskoca hastanede doktor yok. Doktorlar nerede?
Canım sakin olur musun artık? Lütfen sakin ol. Bak hastanedeyiz. Kendine gel.
Ben düşündüğüm zaman hep böyle oluyor. Tamam bak. Tam gözlerime bak. Bak gözlerime. Derin bir nefes al. Yavaşça ona kadar say. Yani ciddi bir şey olsaydı bize haber vermezler miydi? Düşünsene. Şimdi iç bir yudum, tamam mı? Birazcık rahatla. Gel buraya.
Peki, görüyorum.
Hmm. Evet. Görüyorum.
Maşallah senin de görmediğin şey yok. Her şeyi görüyorsun zaten. Cin gibi.
Evet.